Merhaba canlar. Öncelikle ilk yayınlamış olduğum videoya göstermiş olduğunuz ilgi ve güzel yorumlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı çok teşekkürler ediyorum. Beni çok mutlu ettiniz. İnşallah sizler de çok iyisinizdir. İnşallah sizlere küçücük de olsa bir mutluluk, huzur verebilmişimdir diye düşünüyorum. Bugün Nihal abla neden makyajsız diyeceksiniz. Aslında ben çok fazla makyaj yapan bir insan değilim. Ama eğer dışarıya çıkacaksam çok hafif de olsa makyaj yapmaya çalışıyorum. Daha doğrusu özen gösteriyorum. Kendimi daha iyi hissediyorum. Bugün makyajsızım çünkü size günlük cilt bakım rutinimi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle ben şöyle bir tonik hazırladım. Ben toniklerimi birazcık döktüm tabii ki. Hazır tonik kullanmıyorum. Mümkün olduğunca evde kendim hazırlamaya çalışıyorum. Evet, şöyle göstereyim. Şöyle bir parça ada çayına. Bu benim günlük maske kaplarım. Bunun içinde tabii küçük bir kapta da yapabilirsiniz. Bunu günlük muhafaza edebileceğiniz. Yalnız mutlaka cam ya da porselen olmasına dikkat edin. Herhangi bir plastikte yapmamanızı tavsiye ederim. Üstüne kaynar su döküp soğuyuncaya kadar bekleyin ve cildinizi öncelikle güzelce sabunlayın. Ben şu an tabii duştan çıkmış olduğum için cildim temiz. Yalnız yine söylüyorum, mutlaka ve mutlaka duştan çıktığınız zaman şampuan kullansanız dahi cildinizi mutlaka doğal bir sabunla arındırın. Ben duşta genelde pirinç sabunu kullanıyorum. Özellikle cilt tonu eşitsizliği olanlar, lekeleri olanlar düzenli kullanımda aslında cilt tonlarının bir tona kadar açıldığını fark edebilirler. Lekelerinin daha az fark edildiğini gözlemleyeceklerdir düzenli kullanımda. Günlük rutin kullanımda da ben çünkü yüzümü çok fazla sabunla yıkıyorum. Belki Antalya çok sıcak olduğu içindir. Çok fazla terliyorum ve gözeneklerimin tıkanmaması adına hani hep şikayet ettiğimiz siyah noktalar vardır ya, aslında terlediğimiz zaman işte toz yüzümüze yapıştığında bunların cildimizde kalmasıyla oluşuyor. O yüzden benim çok fazla bir siyah nokta sorunum, yani çok fazla değil, hiç yok siyah nokta sorunum. Çünkü çok fazla sabun kullanıyorum. Ama mutlaka ve mutlaka sabun kullandıktan sonra tonikle cildimi nemlendirmeye çalışıyorum. Evet, ben bugün ada çayından bir tonik hazırladım kendime. Aslında papatya çayından da hazırlayacaktım. Özellikle alerjik bir cilde sahipseniz papatya çayını tavsiye ederim. Papatya çayı cildi sakinleştirecektir.
Ben şu an papatya çayımın kavanozunu açamadım maalesef. Vakumlu bir kavanozun içerisindeydi. Ondan dolayı sadece ada çayıyla hazırladım. Ama her gün üşenirim derseniz, çünkü bunu günlük olarak hazırlamanız lazım. Bunu günlük alışkanlık haline getirirseniz sabah kalktığınız zaman işte bir çayınızı içmeden ya da kahvaltınızı hazırlarken toninizi hazırlayıp da bir köşede dinlenmeye bırakırsanız soğuduğu zaman direkt olarak kullanıma hazır olacaktır. Gün içerisinde dahi cildinizin temiz olduğuna inanıyorsanız mutlaka girip çıkıp tamponlayarak ya da küçük bir sprey şişesinin içine doldurarak cildinize fısfıslama yapıp elinizle tamponlayabilirsiniz. Ya da şöyle kullanmış olduğumuz, ben makyaj pediyle yapmayı tercih ediyorum. Evinizde bu yoksa normal bir pamuk da olabilir. Bir pamuk yardımıyla da tamponlama yapabilirsiniz. Elinizle de güzelce tamponlayabilirsiniz. Gün içerisinde eğer ada çayı ya da papatya çayıyla cildinize tonik uygulaması yaparsanız cildiniz hem daha nemli olacaktır hem de cildiniz, hep sormuşsunuz çünkü, cildine ne kullanıyor ışıl ışıl diye. Cildinizin daha parlak ve daha gergin göründüğünü hissedeceksiniz ve vazgeçilmezsiniz olacak. Ama ben de tabii ki bazı günlerde evimin işi oluyor, rahatsızlıklarımdan dolayı oluyor, hazırlayamıyorum. Özellikle bu aralar çok ihmal ettim cilt bakımımı. Çünkü gördüğünüz gibi halihazırda dişlerim yapılmaya çalışılıyor. Üşendiğim günlerde de şöyle göstereyim. Gül suyunu tonik olarak kullanıyorum. Çünkü içinde en az kimyasal barındıran gül suyu bu. Eğer adaçayı demleyemediysem mutlaka ve mutlaka yüzümü sabunladıktan sonra ada çayıyla ya da papatya çayıyla ya da olmadı gül suyuyla mutlaka tonikliyorum ve nemlendiricimi mutlaka kullanıyorum. Evet, sabun olarak ne kullanıyorum? Genelde duş teknemde hazır olarak ben de tabii şu noktada gördüğünüz üzere bir kızarıklık var. Çünkü yağlı egzama mevcut bende. Dıştan ne kadar tedavi etsem de öncelikle içten bir temizleme yapmam gerektiği için tam manasıyla kurtulamadım açıkçası. Ama mümkün olduğunca tabii ki yine de yatıştırmaya çalışıyorum. <coughs> Çok özür dilerim bu arada. Ardıç katranı kullanıyorum. Özellikle dediğim gibi cilt tonu eşitsizliği yaşayanlar pirinç sabunu kullanabilirler. Ben pirinç sabunu da kullanıyorum çünkü. Yine eşek sütü olabilir, keçi sütü sabunu olabilir.
Sabunlardan alıp kullanabilirler. Hem maliyet olarak daha ucuz, hem daha iyi sonuç alacaksınız görün cildinizde. Ama günlük rutin kullanımda da lavabo kısmında da bulunan aynı sefa sabunu kullanıyorum. Ama eğer cildiniz yağlıysa ve sivilceye meyilliyse çay ağacı yağı sabunu da kullanabilirsiniz. Tavsiye ederim. Hem sivilce oluşumunu engelleyecektir, hem de sebumunuzu, yani vücuttaki yağ oranınızı dengeleyecektir. Tabi bu tür ürünleri kullanırken ilk etapta cildiniz bir tepkime yapabilir. Biraz daha sivilceye meyilli olabilir. Bu içtekilerin dışa atılmasıdır. Yani cildin temizlenmesidir. Onun için aslında çok panik yapmayın, çok endişelenmeyin. Ama mutlaka ve mutlaka gün içerisinde kullanın. Evet Şenay'cığım, özellikle sen cildim çok kuru Nihal ablacığım, neler yapabilirim demişsin. Evet, maskeler paylaşacağım. Ama öncelikle sana tavsiyem şu. Mutlaka ve mutlaka ihmal etmeden düzenli olarak adaçayı hazırlayıp tonik olarak mutlaka gün içerisinde 3 kez, 4 kez, 5 kez kullanabildiğin kadar kullan. Bu senin cildinde belirli bir nem sağlayacaktır. Ve mutlaka bir nemlendirici kullanmayı ihmal etme. Özellikle güneşe çıkıyorsanız ve lekeye meyilli bir cildiniz varsa mutlaka faktörü yüksek, yani 50 faktörlü, 30'un üzerinde olan faktörlü bir güneş kremi mutlaka kullanın. Benim cildim gördüğünüz gibi lekeye çok meyilli değil. Aslında lekem de yok. Onun için ben aslında güneş kremi kullanmıyorum. Sadece şöyle göstereyim. Kullanmış olduğum günlük nemlendiricim var. Hepiniz bunu bütçenize göre olanından tercih edebilirsiniz. Cildinizde bir en az 3 ay 4 ay kullanıp cildinize iyi gelip gelmediğini tespit edebilirsiniz. Eğer cildinizde farklılık görmüyorsanız belirli bir süre sonra demek ki bu ürün size iyi gelmemiştir, vazgeçin. Ama iyi geldiyse mutlaka devam edin. Çünkü düzenli kullanımda daha iyi bir cilde sahip olacaksınız. Ben güneş kremi kullanmıyorum. Kremler zaten gece ve gündüz olarak ikiye ayrılıyorlar. Niye ikiye ayrılıyorlar? Çünkü gündüz kullanıma uygun olan kremlerin içerisinde güneş koruyucuları da mevcut. Eğer cildiniz lekelenmeye müsait değilse illaki güneş koruyucusu kullanmanıza gerek yok. Günlük kullandığınız cilt bakım kremini kullanarak dışarıya çıkabilirsiniz. Ama mutlaka ve mutlaka sabah kalkıp rutininizi kahvaltı rutininizi, işlerinizi hallettikten sonra mutlaka cildinizi sabunlayıp, tonikleyip daha sonrasında nemlendiricinizi sürerek güne hazırlayın.
Gün içerisinde özellikle dışarıya çıktıysak egzoz gazları, havada uçuşan tozlar mutlaka cildimize yapışacak ve ne yapacağız? Tabii ki eve gelir gelmez tekrar yüzümüzü sabunla yıkayacağız. Duşa girsek bile toniğimizi kullanacağız. Yatana kadar tonikle idare edebilirsiniz. Yatarken tekrar bir yüzünüzü yıkayıp tonikleyip arkasından cilt bakım kreminizi sürüp yatabilirsiniz. Bakın bunlar hepimizin aslında mucize kendi elinde. Eğer biz cildimize iyi bakarsak mutlaka farkını zaten göreceğiz. Ama şunu hep söylüyorum. Ben çok fazla su içiyorum. Su içmek vücuta ekstradan oksijen girmesi demek. Ve bu bizi daha diri tutacaktır. Yoğurt tüketimi, özellikle su tüketimi cilt bakımı için çok önemli. Evet, ben şimdi toniğimi hazırlamıştım zaten. Kullanımı hazır. Size basitçe kullanımını göstereceğim. Evet, şöyle göstereyim. Toniğimin içine her iki tarafına da gelecek şekilde güzelce batırdım. Bakın öncelikle şunu çok fazla sıkmadan hafif sulu kalacak şekilde. Özellikle şunu söyleyeceğim. Eğer tonik kullanıyorsanız şu şekilde kullanmayın. Bu şekilde kullanmayın. Mutlaka kullanırken tamponlayarak. Nasıl bebeklerimize cildi çok hassas olduğu, çok narin davranıyorsak bu şekilde, ki bu tonikleri göz çevreleriniz için de çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hatta ve hatta göz altlarınızda bir şişkinlik hissi hissedersiniz. Gününe kendinizi hazırlamak adına iki tane makyaj pedini bu toniklerin içine, çayların içerisine batırarak göz kapaklarınızın üzerinde 15-20 dakika bırakabilirsiniz. Göz çevreniz hem rahatlayacaktır hem dinlenecektir. Bu toniği kullandıktan sonra zaten cildinizde bir gerginlik hissedeceksiniz. Sakın şöyle düşünmeyin. Bu benim cildimde yapışıklık yaptı. Yapış yapış bir his hissediyorum diye düşünmeyin. Birkaç dakika sonrasında mutlaka geçecektir.
Evet, güzelce boğaz çevreme de şu şekilde. Bunu dekolte bölgenize kadar her yerinize uygulayabilirsiniz. Özellikle bir böcek sokması ya da alerji olduysa mutlaka ve mutlaka papatya çayı bulundurmanıza fayda var. Papatya çayını bebeklerde de kullanabilirsiniz aslında. Bu şekilde tamponlayarak, yalnız dediğim gibi hiçbir şekilde sürterek değil. Uygularsanız. Evet, ben nemlendiricimi tabii ki sizlere şimdi göstermek adına bir 10 dakika bekleyerek yapmayacağım. Direkt uygulamasını yapacağım ama öncelikle şu şekilde cildimde birazcık kan dolaşımının hızlanmasını istiyorum. Hafif hareketlerle. Özellikle göz çevremizdeki kaslarımız yuvarlak kas olduğu için buradaki kaslarımız çok fazla hareket etmez. Özellikle göz çevremize yaparsak burayı hareketlendiririz. Evet, gördüğünüz gibi benim göz çevremde çok fazla kırışığım yok. Sadece güneşte şu hareketi çok fazla uyguladığım için şurada bir miktar kaz ayağım oluştu. Sadece şurada bir kısım sorunum var. Bunlar neden geçmiyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Benim gözümde mercek olduğu için çok ağır 2 tane ameliyat geçirdim. Onların etkisinden dolayı uzunca bir süre göz çevreme herhangi bir ürün uygulaması yapamadım ama artık yavaş yavaş kullanmaya başladım. Onlar da zaman içerisinde geçecektir. Evet, ben toniğimi uyguladım. Şimdi cilt bakım kremimi sürdüm. Dikkat ettiyseniz göz çevresine hiç sürmedim. Çünkü göz çevresi çok hassastır. Cildinize sürdüğünüz zaten nemlendiriciden bir miktar mutlaka göz çevreniz alacaktır. O yüzden göz çevrenize kesinlikle ve kesinlikle nemlendirici uygulamayın göz kremlerinin haricinde. Evet. Şimdi kremimi uygulamaya başlıyorum.
Bakın bu bölgeleri sürekli cildimiz yer çekimine karşı gelemediği için sarkmalarımız oluşuyor. Göz çevreme hiçbir şekilde gelmeyecek şekilde. Evet. Bakın buranıza, özellikle buranız çok önemli. Çünkü hepimizin yaptığı bir hata var. Şöyle yaptığımız zaman şu aralarda mutlaka iz kalacaktır. Bunlar için de elimizle şu şekilde kremimizi güzelce cildimize yedirdik. Yeterli derecede su içtiğiniz zaman ve bu rutini uyguladığınız zaman kuru ciltler mutlaka belirli bir süre sonra rutine girecektir. Yalnız diyorum su tüketimi çok önemli. Bir de lütfen bana ciltle ilgili sorular yönelttiğiniz zaman cilt tipinizi yazarsanız ya da cilt tipinizi bilmiyorsanız cildinizle ilgili yakın bilgiler verirseniz en azından o şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Evet, gördüğünüz gibi nemlendiricimi de sürdüm. Evet. Nasıl ışıl ışılım değil mi? Işıkla beraber. Evet. Şimdi geldik göz çevremize. Bu rutini tamamladığımız zaman sadece gece yatarken gündüzleri çok fazla kullanmayın. Hep diyorum yağ kullanımı çok önemli. Eğer cildiniz temizlenmediyse cildinize yağ kullanıyorsanız mutlaka milalar oluşacaktır. Yani hani şu sivilce değil de böyle sert beyaz olanlara biz mila diyoruz ve onlardan oluşacaktır. Özellikle bu göz çevrenizde olduğu zaman temizlemeniz çok zor olacaktır. Mutlaka bir güzellik merkezinde temizletmekte fayda var diye düşünüyorum. Ben şöyle göstereyim size. Benim kullandığım ürün bu. Bunlar çekirdeği yağı. Ben göz çevreme bunu kullanıyorum. Ki biliyorsunuz Belgin'e de uzun süredir Belgin de artık göz çevresi için göz çevresi kremi kullanmıyor. O da nar çekirdeği yağı kullanıyor.
Dediğim gibi yağları çok dikkatli kullanalım. Çok az miktarlarda. Şöyle parmak ucumuza şöyle gelecek kadar. Ben en hassas parmağımın bu olduğunu düşündüğüm için bu parmağımla kullanıyorum. Bakın yine göz altıma çok yakın kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi. Çünkü kullanmış olduğum bu yağı göz çevrem zaten yukarıya kadar alacaktır. Evet, göz çevremin bakımını da tamamladım. Artık cildim rahatladı ama böyle bir bakım yapıyorsanız lütfen bu bakımı uygulayıp gece yatmadan öncesinde hemen bakımınızı yapıp yatağa girmeyin. Cildiniz bu bakımı bir 15-20 dakikada tam manasıyla emecektir. Yatmadan 15-20 dakika öncesinde ya da yarım saat öncesinde uygularsanız zaten toniği sürdükten sonra bir 10 dakika müsaade edin ki toniği emsin. Daha sonrasında kremi uygulayın. Ben şimdi size gösterebilmek adına üst üste bu işlemleri uyguladım. Cildinizin rahatladığını zaten fark edeceksiniz 1-2 gün uyguladığınız zaman. Evet, bu arada devam videolarımızda gözaltı morlukları ile ilgili maskeler yapacağım. Bu konuda da çok fazla sorular geldi. Evdeki basit malzemelerinizle, meyvelerinizle, yoğurtlarınızla nasıl maskeler yapabilirsiniz? Onları da uygulamalı olarak mutlaka göstereceğim. Dediğim gibi gelen sorularınız doğrultusunda bunları yayınlamaya çalışacağım. Bu arada kendim için gıdı maskesi yapacağım. Bunu da paylaşacağım. Ben diş yaptırdığım için hadi dişlerim bitsin ondan sonra demiştim ama çok uzun sürdüğü için artık başlayacağım. Hem sizlerle de paylaşmış olurum. Bu arada kendim denemediğim hiçbir maskeyi ya da hiçbir ürünü sizlere tavsiye etmiyorum. Bu konuda içiniz rahat olsun. Öncesinde kendim kullanmış oluyorum mutlaka. Evet canlarım, bugünlük benden bu kadar.
Tekrar destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yine dediğim gibi hep pozitif enerjili olalım. Sağlıkla kalalım. Mutlulukla kalalım. Hoşça kalalım.